Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese merhabalar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Arkadaşlar, abone olmayan herkesten abone olmasını rica ediyorum. Çünkü açılımlarım sadece abonelerime özeldir. Siz de bunu bize çok görmeyin. Çünkü sonuçta biz de buraya emek veriyoruz, zaman harcıyoruz, enerji harcıyoruz en büyüğü. Evet arkadaşlar. Şimdi herkes elini kalbine koysun. Kendi aklındaki mantarı düşünsün. Şöyle herkes bir sağ elini kalbinin üzerine koysun ve kendi mantarına odaklansın. Ben de bu arada bir üç saniye eliniz kalbinizin üzerinde kalsın ve ona soracağım. Sizi soracağım. Bakalım bize ne diyecek? Bakalım duygu ve düşünceleri hangi yöndeymiş sizle alakalı bu son zamanlarda? Evet arkadaşlar, ve başlığım olarak ona seni sordum diyeceğim. Bakalım mantarın bize vereceği cevaplar nelerdir? Kolektif bir açılımdır. Uyan alsın, uymayan evrene şutlasın. Arkadaşlar, videonun başını izlediğiniz zaman uyumlanıyorsanız bu video sizedir. Uyumlanmıyorsanız lütfen çıkın, zoraki de öyle saçma sapan yorumlar yapmayın. Olur mu? Şimdiden hepinizin hayrına olması dileğiyle. Ona seni sordum. Başlıyoruz. Şu an neler yapıyorsun ey mantar diye bir soralım. Şu an, şu an mantar ne yapıyor diye bir soralım. Arkadaşlar, şu anki enerjisinde sanki böyle e, çok iyi olmadığını, depresyonda olduğunu, bazı iş konuları, maddi konuların çok ön planda olduğu, ya işle alakalı bir e, yolculuğa çıkacak ya bu işle alakalı e, problemleri var, bunları hallettirme, halletmek için elinden geleni yapmaya çalışıyor. Çünkü burada artık işinde bir stabillik istiyor. Çünkü sanki hani nasıl anlatsam size, bir şeylerin hasatını toplamaya başladı. Hani şimdiye kadar ben bu işime emek verdim ve bu işle konu, bu işle alakalı konuda çok büyük depresyonlar yaşıyormuş ve şu an bu iş konusundaki emeklerinin karşılığını toplayacağını görüyorum mantarın. Ve burada artık bu iş konusunda yani bu yeni bir iş yeri açmış olabilir, emeğini topluyor ya da yeni bir iş yerine girişi olmuştur ya bir ataması olmuştur. Bazıları için e, stabillik verdi, bir emeklilik durumu olabilir ya da hmm, farklı bir şehir, farklı bir ülkedeki bir iş olayı da olabilir. Çünkü burada kesinlikle bir iş için bir yola çıktığını ve artık hasatını toplamaya başladığını bize ifade ediyor. Hani neler yapıyorsun dediğimde şu an tamamen zihnini E, işe adadığını, e, hayatını iş yönünde ilerlettiğini ama uzaktan da olsa sizi gözetleme enerjisi de eksik olmuyor. Ve diyor ki artık diyor ben iş konusunda da geçmişime çok bakmak istemiyorum. Önümü görmek istiyorum. Peki soralım ona. Sizinle alakalı neler düşünüyor? Mantar sizinle alakalı neler düşünüyor? Hmm. İmparator ve İmparatoriçe. <laughs> Şimdi arkadaşlar sizin çok değerli olduğunuzu söylüyor ama birazcık da egomanyak bir tarafı var. Kendisi de çok değerliymiş. Diyor ki ben çok değerliyim. Çok böyle babacan olabilir, çok merhametli bir insan olabilir, herkesin yardımına koşabilen biri olabilir. Ee, şu an sen mantar kendini anlatıyorsun ama ben diyorum ki sizinle alakalı neler düşünüyor dediğimde öncelikle kendini övüyor. Çünkü kendini övmeyi çok seviyor. Bohbohlanmayı çok seven bir tiptir. Uçarıdır biraz. E, şey diyor ya, ben onun yanında çok rahattım diyor. Çocuklaşabiliyordum. Çocuksu yönüm ortaya çıkıyordu diyor. Evet, biraz ilişkimizde problem yaşadık. Gelgitler çok fazla oldu. Ama o benim için çok değerlidir. Evet, bakın az önce dediğim gibi arkadaşlar. Ya bu kişi gerçekten iş yüzünden ya da bir ailevi sorun da olabilir ama şu an sizden bir uzağa gittiğini görüyorum. Bir yolculuğa çıktığını görüyorum. Yani e, şehirler arası bir yolculuk olabilir, ülkeler arası yolculuk olabilir. Özellikle deniz aşırı bir yola gittiğini görebiliyorum. Sizinle alakalı düşüncelerinde şu an diyor ki ben tamamen e, kendi sorunlarım, kendi işlerimle alakalı e, problemlerimi çözmek adına diyor. Biraz uzaklaşmak zorunda kaldım diyor. Ama zannetme ki aklımda değilsin. Sen benim aklımdasın, sen güçlüsün, sen değerlisin benim için diyor. Wow, mantara bak. Peki sizinle alakalı duyguları ne alemde? Hmm. Sizinle alakalı duyguları ne alemde dediğimde <laughs> arkadaşlar bir kere şöyle söyleyeyim. Bu kişi zamanında gerçekten size aşırı derecede yalan söylemiş, kalbinizi çok fazla kırmış, sizi çok fazla manipüle etmiş. Hatta araya giren üçüncü kişiler, ihanet olayları da olabilir. Dörtlü vadeden beri sessiz kaldığını, kendini toparlamak istediğini ve size yaptık, bak sizinle alakalı duyguları sorduğumda size yaptıklarından dolayı aşırı pişmanım diyor. Çok büyük bir pişmanlık enerjisi var burada ve sanki bu kişiye ilahi mahkeme gelmiş arkadaşlar. Burada düşünüyor. Acaba diyor hani bu yaptıklarımın cezasını mı çekiyorum? Yani size karşı bir mahcubiyet, mahcubiyet, E, size karşı bir utanç duygusu olduğunu ifade ediyor. E, sizin ona yaptıklarınızın altında ezildiğini söylüyor. Ve kendisinin gerçekten çok iyi bir oyuncu olduğunu, e, ve bu oyunun sonunda da hani, e, bazı şeylerin ayyuka çıkmasından dolayı utanç duyduğunu belirtiyor. Ve size karşı duygularında <laughs> Kupa Prensi ile tekrardan size bir adım atmak istediğini, bir sürprizle gelmek istediğini, ya aniden bir önünüze çıkış olabilir. Hmm, ya hiç ummadığınız anda böyle aklınız, fikriniz, zihniniz başka bir işlerle meşgul olurken birden bir mesaj ya da aniden bir ortaya çıkmak, ya küçük bir sürpriz, bu şekilde halen aklında olduğunuzu söylüyor. Ve size söylediği bu, e, kocaman yalanlardan dolayı, e, çok büyük acı çektiğini ve bundan dolayı da utancımdan biraz hareketsiz kaldığını, e, bu konu altında çok fazla ezildiğini anlatıyor. Ve bundan dolayı da uzun bir süredir, yani en az bir dörtlü vadeden beri hareketsiz kaldığını söylüyor. Peki sizi nasıl görüyor? Ey mantar sizi nasıl görüyor? Evet, bakın her kartta çıkıyor, her sırada bu çıkıyor. Bir uzaklaşma, bir yol mesafesini anlatıyor burada. Sizi nasıl görüyor dediğimde sizi güçlü görüyor, sizi çok aşırı derecede mücadeleci görüyor. Hem hayat mücadelesinde hem de manevi duygular açısında kendinizi kontrol edebileceğinizi ifade ediyor ve bu konuda size büyük hayranlık duyduğunu söylüyor. Şu an birbirinizden uzak olduğunuz için bunun aşırı derecede pişmanlığını yaşıyor. Bir kıtlık enerjisine girmiş. E, resmen hani e, onsuz diyor ben maddi manevi yoksulluk içindeyim diyor. Çünkü sanki benim o pusulamdı diyor. Benim e, yönümü gösteren tek kişiydi. Sanki sizden bir nevi besleniyormuş bu kişi. Hani maddi açıda değil, yanlış anlamayın. Manevi açıda diyor ki, sizi görme açısını anlatıyorum burada. Ee, o benim pusulam. Yani sizden besleniyor arkadaşlar. Manevi yönden, duygu yönünden, rahatlama yönünden sizin ona verdiğiniz rahatlık, sizin ona verdiğiniz güven, özellikle güven konusunda. Şu anki ayrılıktan bakın, bize araba da bunu anlatır. Ve bundan dolayı diyor hani gerçekten çok büyük pişmanlıkları var ve şu an gerçekten sizsiz maddi manevi yoksulluk içinde olduğunu ifade ediyor. Yalnız bu aranızdaki yol mesafesi dönüldüğü zaman ona sorduğumda, şimdi arkadaşlar bu birazcık da böyle örf adetlerine düşkün, kendi aile yapısına, kendi ailesine belki aile bağları çok kuvvetli bir insan olabilir.
Ve burada bize Aziz kartı bu insanın maneviyatına, hem manevi yönden yüksek hem de maneviyatına çok düşkün olduğunu, işte hani etraf ne der, bize yakışır mı, bize yakışırlık alır mı? Birazcık da hani el alem terörü diyoruz ya, işte hani ben bunu yaparsam nasıl olur? Belki üçlü bir ilişki yaşadınız, belki bunun utancındandır. Ee, insanların onu ne gözle göreceğinden endişe ve kaygı e, ürettiğini burada görebiliyorum. Ve sanki bu yolculuk sonunda size geldiğinde artık net bir kararlarla gelmek istediğini ve e, bu ilişkiye bir isim, bir ad koymak istediğini ama e, bir tarafında da aşırı derecede işte dedim ya böyle korku üretiyor. Hani insanlar ne der, bana yakışır mı, yakışır, yakışık alır mı gibi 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 sorular kafasında, beyninde oluşuyor. Peki bu ilişki ona göre nasıl bir ilişki? <laughs> Onu soralım. Hmm. Arkadaşlar muhtemelen bu kişiyle ya aynı mahalle, aynı ortam, parasal bir alışverişte, ya aynı iş yerinde çalışma, ya arkadaş ortamı. Yani böyle bir karabalık ortamda tanıştığınızı ifade ediyor. Çok güzel başlanmış, çok güzel duygularla hareket edilmiş. Ee, sanki böyle mutluluktan ayaklarınız yerden kesilir ya. Bu ilişkiye baktığım zaman bu şekilde başladığını ifade ediyor. Ama artık e, sizin ona verdiğiniz bir güven, doyum, yani sanki sizle doyumun doruğuna ulaştığını ifade ediyor. Ve bundan dolayı sanki böyle biraz şımarıklık edasına mı girdi, özgüveni tavan mı yaptı bu mantarın? Bununla alakalı biraz e, son zamanlarda endişe duyduğunu, hani e, ben zaten işte benim, korkusuzum diyen insanın bu son zamanlarda biraz endişe ve korku ürettiğini görebiliyoruz. Ama bu kişi günübirlik ilişkilere açık bir insan değil. Stabilliği çok seviyor. Ben güçlüyüm diyor. Ben ayakları yere basan bir insanım. Belki bir baba figürü olabilir. Çünkü burada gücünü ve özellikle maddi gücünü çok iyi kullanabilen bir insan olarak geliyor buraya. Yani diyor ki ben finansal konularda ya da işte manevi konularda kendimi idare etmeyi çok iyi biliyorum. Duygu konusunda da arkadaşlar tamam duygular ön planda olabilir ama bu kişi sanki duygularından çok mantığıyla da hareket ediyor gibi gibi burada.
Ve şu an gerçekten belki iş konusunda, belki aile konusunda bilemem ama bazı sorunları olduğunu ve bu sorunların üstesinden gelemediğini, yorgunluk içerisinde olduğunu, bazı konularda artık e, tükenmişlik enerjisini görebiliyorum. Ama bu konu sizle alakalı değil. Bu ya iş ya aile konusuyla alakalıdır. Peki tamam anlatıyorsun da bu ilişki nasıl diyorum mantara. Bana verdiği cevaplar hep aile, hep kendisi. Mantar bana bu ilişkiyi nasıl görüyorsun dediğimde ha, akıllandı, cevapları vermeye başladı. Sizi çok güçlü gördüğünü, kendi ayaklarının üstüne basabilen, belki finansal konularda bu kişiden biraz daha üstün olabileceğinizi ifade ediyor. Çünkü sizi burada finansal konularda, manevi konularda, belki eğitim konusunda e, sizden bir, e, yani kendisinden bir tık üstün olduğunuzu görüyorum. Yani bu onun beyninde de bu yer etmiş. Evet, o benden daha güçlü, o benden daha karakterli diyor. Vay, nasıl görüyormuş bakın ilişkide sizi. Ve sizin çok değerli olduğunuzu ve sizin çok bereketli olduğunuzu, şu an uzakta da olsam böyle bir yerlerden saklama enerjisi, bir yerden gözetleme enerjisi, ayrı olsak da benim kalbimde, beynimde sen varsın diyor. Ve tekrardan bu ilişkinin canlanacağına inanıyor ve tekrardan bu ilişkinin e, eskisi gibi toparlanacağına inanıyor. Ve bakın burada kupa ikilisiyle de size karşı duygularının net olduğunu ve bu ilişkiyi tekrar toparlamak istediğini. Çünkü burada e, ben yıktım döktüm veya sen yıktın döktün fark etmez ama ben eski günlerimi özlüyorum. Burada bunun ifadesini bulun, bul, e, ifade ediyor. Peki bu kişi, ey mantar, kalbindeki kişi için ne yapmak istiyorsun? Son olarak bunu sorup kapatmak istiyorum arkadaşlar. Ay çok güzel kartlar geldi. Ya harika. Şimdi arkadaşlar bakın. Evet, şu an uzak olabilirsiniz. Aranızda çok büyük problemler olabilir. Ee, olumsuz şeyler yaşamış olabilirsiniz. Ama burada mantarın bize verdiği e, olayda seni çok özlediğini ve bu ilişkiye senin tarafından, çünkü deste sonunda, <laughs> deste sonunda özlem kartını gördüğüm için bunu size söylemek istedim. Özellikle buraya bırakıyorum. Sen yukarı başta dur.
Bu ilişkiye çok fazla emek verdik. Biz bu ilişki için çok fazla hayal kurduk. Ve ben artık bu hayallerimin e, peşinden koşmak ve gerçekleştirmek için bakın burada bazı şeyleri yapmışım, toplamışım. Son bir şeyim kalmış. Onu da elime aldığım zaman geleceğim. Artık emeklerimiz, hayallerimiz gerçekleşecek diyor. Ve bunun için eyleme geçeceğini ifade ediyor. Ve bakın arkadaşlar, güneş kartı her zaman bize nedir? Güneş ne yapar? Bizim içimizi ısıtır, değil mi? Her zaman olumlu bir karttır. Her zaman pozitifliği verir. Ve burada değnek dörtlüsü, hani burada diyor ya ben eyleme geçeceğim, geleceğim diyor. Bakın. Burada e, ben her şeyi toparlıyorum, sıra sıra hallediyorum. Son bir veya birkaç işim kaldı. Onları da hallettikten sonra burada değnek dörtlüsü bize her zaman bir akit, bir nişan, bir tören, bir söz e, ya da stabilliği ifade eder. Ve burada gördüğüm tablo benim çok hoşuma gitti. Şöyle koymak istiyorum. Bu kişi size net bir adımla gelmek ve tüm yaptıklarından dolayı pişmanlığını, özlemini ve belki geldiğinde bir evlenme teklifi olabilir, bir söz, bir nişan olabilir. Yani bazı olumsuzlukları temizledim diyor ve ben sana doğru yol olmak istiyorum diyor. Haydi bakalım. Uyanlar aldım, kabul ettim desin. Küçük de olsa bir yorumu eksik bırakmayın ve şuradaki kalp butonuna basmayı da unutmayın lütfen arkadaşlar. Evet, umarım hepinize şifa olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.